Spider-Man Noir dizisinden ilk resmi poster yayınlandı ve posterde son derece ilginç detaylar ortaya çıktı. Prime Video'nun son panellerinden fragmanlar ve ilk açıklamalar bu hafta içerisinde yapılacak. The Boys serisi de Sony'nin Prime Video içeriklerinden biriydi. Ancak Sony'nin asıl amacı Spider-Man serisine ait olan karakterleri yavaş yavaş spin-off dizilerle tanıtmak. Sony baktı ki spin-off anti kahraman filmleri tutmuyor, şimdi de bu şekilde ilerlemeye karar verdi. Spider-Man Noir dizisi için iki farklı poster paylaşıldı. Bu posterlerden bir tanesi renkliyken bir tanesi de siyah beyazdı. Bunun sebebi diziyi iki farklı formatta izleyebilecek olmamızdan kaynaklanıyor. İsteyenler Spider-Man Noir'a özel siyah beyaz izleyebilecekler. Çünkü onun yaşadığı dünyanın atmosferi buna fazlasıyla uygun görünüyor. Ama siyah beyaz dizi mi izleyeceğiz diyenler için de, yani genel izleyiciden bahsediyorum, renkli formatı da olacak. Spider-Man Noir'ın yaşadığı evren klasik Marvel dünyalarından oldukça farklı. Ancak asıl merak edilen sorunun cevabı da sonunda verildi. Live action Spider-Man Noir dizisinde göreceğimiz karakteri Nicolas Cage canlandırdığı için Spider-Verse filmlerindeki Spider-Man Noir olabileceğini düşünenler vardı. Çünkü Spider-Man Into the Spider-Verse ve Across the Spider-Verse filmlerinde gördüğümüz Spider-Man Noir'ı Nicolas Cage seslendiriyordu. Sırf bu nedenle dizi içerisinde de Nicolas Cage'i seçtiklerini düşünmüştük. Ancak maalesef ki dizinin ilk resmi posterinden sonra bu imkansız bir hale geldi. Çünkü Spider-Verse serisinde gördüğümüz Spider-Man Noir'ın gerçek ismi Peter Parker'dı. Ancak dizide yer alacak Spider-Man Noir'ın ismi Ben Reilly olarak açıklandı. Aslında bu son derece garip bir durum. Çünkü Ben Reilly karakteri Peter Parker'ın klonudur. Yani Örümcek Adam'la aynı güçlere sahiptir ama nihayetinde o bir klon. Bunun sebebi bence çok basit. Zaten orijinalde böyle bir durum yok. Yani Spider-Man Noir'ın ismi resmi olarak Peter Parker'dır. Ancak Sony ve Marvel anlaşmasına göre bir evrende kullanılan karakter diğerinde yeniden kullanılamaz. MCU'da zaten bir tane Peter Parker var. Bu nedenle Sony MCU'dan bağımsız çıkardığı hiçbir projesinde MCU özel olarak çıkardıkları karakterleri kullanamıyor.
Oh, it's not real, it's not real, it's not real!
Farkındaysanız MCU'da hala bir Mary Jane görmedik ve aslında bunun sebebi de tam olarak bu. Çünkü Sony geleceğe dönük projelerinde Mary Jane'i de kendi filmlerinde veya dizilerinde kullanmayı düşünüyordu. Harry, Norman Osborn, Doktor Octopus gibi isimler de bunun bir parçası. Sony kendi filmlerinde veya dizilerinde farklı bir versiyon dahi olsa Peter Parker ismini kullanamıyor. Animasyon serisi olan Spider-Verse bu anlaşmaya dahil olamaz çünkü live action bir proje değil. Zaten Sony'nin Spider-Man olarak çıkarmayı düşündüğü birkaç farklı proje var.
I was bitten by a radioactive spider.
I'm pretty sure you know the rest, jerk.
Spider-Man Noir projesini Ben Reilly olarak kurtardı ve onu Peter Parker olarak tanıtmayacaklar. Spider-Man 2099 projesinde ise Miguel O'Hara ismini kullanarak yine istedikleri gibi dizi veya film çekebilecekler.
Miguel, it's just a prototype.
Not excited.
But you could be the first person to make an autonomous multiverse jump. Or the last.
Okay, so we're just gonna roll.
Ama asla Peter Parker ismini kullanamayacaklar. Bunu yapabilmeleri için MCU ile anlaşmalarının sonlanması gerekiyor. Tom Holland en azından 3 solo filmlik bir anlaşma daha yaptı. MCU'da Brand New Day filminden sonra 2 tane solo film daha gelecek. Sony'nin şu anda kararsız olduğu konuysa Miles Morales meselesi. Miles'ı MCU'da mı yoksa kendi solo filmlerinde mi tanıtacaklarını düşünüyorlardı. MCU'da Prowler'dan ve Miles'tan zaten bahsetmişlerdi ancak acele etmek istemiyorlar. Sonuç olarak dostlar, MCU ve Sony anlaşması sebebiyle orijinalden biraz daha farklı bir proje izleyeceğiz. Zaten Sony'nin Prime Video'da yayınlamayı düşündüğü diğer projelerde genel olarak kadın karakterlere odaklı olacak. Spider-Woman gibi karakterlerden bahsediyorum. Bunların da MCU'da ismi hiç geçmediği için oldukça şanslılar.
Talk right now. I'm thinking about my past.
Actually, we need you here for some reason.
That was a particularly harrowing memory.
Aslında Ben Reilly'yi Spider-Man Noir'dan ziyade Scarlet Spider olarak görmeyi de çok isterdim. Ama böyle bir senaryo işlenmesi için yine Peter Parker'a ihtiyaç duyacaklardı. Ben Spider-Man Noir'ın bir klon olacağını sanmıyorum. Tamamen çoklu evren olaylarını kullanarak onun alternatif dünyada yaşayan bir Peter Parker varyantı olduğunu ancak farklı bir isimde karşımıza çıkacağını söyleyecekler. En azından Spider-Verse serisiyle bağlantısı olsaydı bence çok daha iyi olabilirdi. Çünkü Spider-Verse animasyonunda yer alan karakterleri yavaş yavaş live action'a geçirmeleri gerekiyor. Özellikle Spider-Man 2099'da ne yapacaklarını merak ediyorum. 2 metre boyunda devasa cüsseli ama bir yandan da Spider-Man estetiğine sahip olan esmer bir adam bulmaları gerekecek. Belki de sırf bu yüzden Spider-Verse animasyonundan değil de tamamen farklı evrenlerden belli başlı karakterleri bir araya getirecekler. Sony'nin sahip olduğu nimet gerçekten çok büyük. Spider-Man serisi gerek dizilerle gerek filmlerle devam etmeye fazlasıyla müsait. İnsanların yıllardır beklediği bir Spider-Man 2099 filmi var. Bu film üzerinde de ne MCU ne de Sony hala çalışmaya başlamadı. Planlar arasında Spider-Man 2099 projesi gerçekten de var ama nedense hala başlamadılar. Genel izleyici ise neden Tobey ve Andrew'nun Spider-Man filmleri devam etmiyor diye merak ediyor. Ama sebebi en başından beri ortadaydı. Ne Sam Raimi'nin Spider-Man serisi ne de Amazing Spider-Man filmleri devam edemez.
Tom Holland'la yapılan anlaşmadan sonra bu karakterler yalnızca MCU filmlerinde geri dönebilirler. Yani Tobey ya da Andrew'nun Spider-Man filmleri Marvel Sinematik Evreni'yle anlaşma yaparsa MCU üzerinden devam eder. Nasıl ki Fantastic Dörtlü filmi farklı bir evrende geçtiyse aynı şeyi Spider-Man'ler için de yapabilirler.
I want Spider-Man!
Ama Kevin Feige yönetimi en başından beri buna karşıydı. 3 Spider-Man'i geri getirmeyi bile istemiyordu. Şimdi hem Kevin Feige yönetimi varken hem de Marvel üzerinde Disney şirketi bulunuyorken tutup da Spider-Man'lere solo film çekmezler. En fazla yapacakları şey yine ortak bir filmde Spider-Verse'ün sinematik evren versiyonunu işlemek olurdu. Ama bunun için de sanki biraz geç kaldılar. Avengers Secret Wars filminden sonra Marvel çoklu evrene ara verecek ve artık konu odaklı tek evren filmlerine devam edecekler. Ama Sony ısrar ederse Spider-Verse live action filmi çektirebilir. Bu da hala ihtimaller arasında. 2026 yılında çıkacak olan diziler videosunda Spider-Man Noir'dan zaten bahsetmiştim. Genel olarak insanlar bu diziyi harbiden merak ediyorlar. Belki de Sony anti kahraman filmlerinden daha sağlam bir hikaye ortaya koyar. Evet dostlarım, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Give me the box. No.